Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Yüzüklerin Efendisi bölümünden merhaba. Ya şimdi tatsız bir olay oldu. Ben kaydı başlatmayı unutmuşum. Oynadım 6-7 dakika boyunca. Ulan diyorum ne eksik? Böyle boş konuşuyormuş gibi geldi. Ben başlatmayı unuttum dedim. Bir baktım kaydetmemiş. Hayda dedim. Öyle biraz sıkıntı oldu. O yüzden kusura bakmayın ama 6-7 dakika oynadım ya. Pek bir şey yapmadım. Köylü falan aldım. Okçulardan aldım böyle, bunlardan aldım. Dedim ki pek bir şey yapmadım. O yüzden pek bir şey kaçırmadınız yani. Her neyse. Vallahi biraz sıkıntı oldu ya. Neyse, olur böyle şeyler. Sıkıntı yok. 28 tane süvarimiz var. Biraz ben köylerden şey topluyorum. Asker falan topluyordum işte. Tam o sırada zaten pek bir şey kaçırmadınız. 2221 dinarımız var. Öyle işte devam ediyoruz. Hayat devam ediyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayayım. Mal mal konuşuyorum ben çok uzatınca. Heh. Şimdi böyle tecrübe kasmamız lazım. Böyle biraz dolanalım etrafta. Bekleyelim yani bildiğin kısacası. Birisi çıkarsa karşımıza indireceğiz. Ya da güzel bir savaş bekleyelim. Neden tecrübe? Arkadaşlar tecrübesiz bütün askerlerimiz kötü oluyor. Bak örneğin talimde elde edilen tecrübe bak. Tecrübe geldi şimdi. Bunun için bekliyorum bak. Bak gördünüz mü? Rider yapabiliyorum hepsini. Süper ya. Hah, yaptım. Süper. Şunları da archer yapalım. Condor Milita. Footman olsun bunlar. Avcı kadın. Bu adam çok iyi ya. Heavy Swordman. Quenter'ın oldu Rider yapalım. Bak yavaştan geliştik aslında ya. Gidebiliriz değil mi yani? Biraz dolaşabiliriz artık. 74 kişi alabiliyoruz en fazla zaten de. 74'ü de iyi yani ya. Tamam. Biz yavaştan gidelim abi. Böyle artık yavaş oynayacağım cidden ya. Çünkü sürekli başa geliyoruz. Aynı durumlar geliyor karşımıza. Sıkıntı oldu. Biraz biraz hızlı sarayım o kadar. Böyle gidelim böyle şu taraflara doğru. Aha. Böyle şunları alacaksınız gençler. Şöyle şeyleri alacaksınız. Bundan iyi fırsat mı var ya? Kaç hızı? 5.5. 4.8 yetişiriz. Yetişeceğiz. Para bitiyor.
Ha kaçtı. Öyle kaçarsın işte. Her neyse. Var kervan falan keselim ya. Yapacak bir şey yok şu anlık. Ben Gondor'a karşı savaşamam çünkü. Buradan geçiş ücretlidir. Yok abi hepsini alırım ben. XP lazım zaten. Tecrübe için alırız yani, hiç affetmeyiz. Böyle. Bak ya bu ordu kimin karşısında durabilir ya? Full at böyle. İşte benim istediğim ordu buydu arkadaşlar. Dur! Yolcu. Ulan. Öldürün onu. Ya saldırın gitsin, ben niye uğraşıyorum yani? Sal sal sal. O siktir be. Kodlaşmış kargı yedim ya. Ulan mallığa bakar mısın? <laughs> Neyse saldırın saldırın. Ya bazen oluyor ya, fail oldu. Neyse devam. Hücum hücum. Durmak yok. Ya ben bunu niye kullanıyorum? At ya bunu. Hep buna odaklanıyorum, güzel oynayamıyorum bunun yüzünden. Gondor'u eziyoruz şu an. Allah Gondorlu şey bak bak üf. Fena fena. Süper süper süper. Dal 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 dal. Böyle ordu olsun ya, ben başıma öpüp başıma koyayım ya. Bu nasıl ordu ya böyle? Süper, gördünüz mü? Hiçbir şey yapmıyorlar. Anti infantry ordusu bak bu ya. Ara böyle kargı falan da yapacaksın kargıcı. Ayıracaksın ama kargıcıları. Onlar varklar için yani. Kurtçular için. Kurt sürenler için. Kayıp kaç? Kayıp söyle bana. 0 belki ya. Kaç? 0 ya. Böyle işte ya. Süpersiniz. Vallahi peynir falan yeriz ya. Efendim eğer kızmazsınız buyurun gönderebilirim. Abi siz niye kavga ediyorsunuz? Mal mısınız? Yaşlı başlı adamsın. Bu yaştan sonra niye mal mal davranıyor? Şimdi XP atladılar değil mi bunlar? Level atladılar. Hadi bakalım nasıl olacak ya. Bir olacak mıyız acaba? Param bitti. Aha yine param bitti. Bak bu her bittiğinde para bir sıkıntı başlıyor. What the? Kim lan böyle Witch King?
Bu ne abi? Minas Morgul'un sahibiymiş. Ya ben bunu nasıl yeneyim ama ya? 73'e karşı. Bunlar beni harcayacak ama neyse. Ben burayı yakıp yıksam mı ya? Hadi lan. Umarım yakarız sonra bir para gelsin artık ya. Hadi. Aha yaktık. Hadi hızlı olun. Biri gelecek hadi. Rohan'la Gondor barış imzaladı. Ben de tam zamanında savaşı şey yaptık. Şimdi bunları at ya. Bunlar ne sanki para verecek bana. Bunları al. Sosis alırım. Kurutulmuş et al. Bunları da at. Boyası, keten bohçası. Al abi bunları al. Başka. Tamam. Hadi eyvallah sağ olasın. Bak ya. Ulan sana ne? Barış imzalamadık mı? Ne hala? Neyin şeyindesin sen? Minas Tirith. Oo, Minas Tirith'i mi yaktılar? Ha, bizim tarafı yakmışlar onlar. Bizim köy değil ama bizim tarafta olan bir yangın. Her neyse. Edoras'a varmış bulunuyoruz. Ya şu oyunun müziklerini çok açmak istiyorum da işte telif olayı yüzünden açamıyoruz. Of, şimdi arkadaşlar artık geliştik bildiğin. Ok alacağım ben. Tabi param ne kadar olacak bir bakayım. Allah artık şeye dikkat ediyoruz. Alacağım bunu reis. Al bunları al. Bu kadar yeter. Oo. Bunu da al. Artık gramıyla satıyorum. Gramla satış başladı. Tamam bir şey olmaz Yusuf Dinar'dan ya. Dur bakalım. Erzak tüccarı. Bunu ver. Bunu da ver. Eldiven de al. Tuzu da ver abi. 27 liralık kılıcı da ver. Zeytin. Üf. Lan şerefsizler, bunu yemeyin. Ben onu ne kadar satacağım biliyor musunuz? Altın yiyorsunuz bildiğin. Bak ya gidene kadar şimdi kesin bitirirler bak. O diğer kaleye geçeyim dedim. Kesin bitirecekler. Helm's Deep. Oo, bu kale bilirsiniz manyak. Savaş çıkmıştı. Ben bunu 1000 liraya satmam lazım. Yoksa bizimkiler bitirir şimdi. Sosisi de yiyorlar hemen. Bayılar ya. Yani askersiniz anlarız da yani böyle şeyiniz kalkmasın, bir taraflarınız kalkmasın. Güzel, at tüccarı.
Dur. 130, 186. Bunları sat. 560 dinar. O siktir. 3574 dinar. Bunları sat lan. Al abi bunlar zırh. Zırhçıya da bunları satalım. Lan sana çok geldi o. Ödeyemezsin onu. Fakirsin sen. Sosis al. 6 liralık tahıl da. Bari ben kendi kerim böyle adam gibi tahıldan alayım. Bunların tahılı bitmiş. Baharat yeriz artık, ne bileyim. Gençler gönüllüleri alalım. Ne kadar gönüllü o kadar iş. Lan bunu satma. Bunu parasını vermezsiniz siz. Dur şimdi ha, aklıma fikir geldi. Şimdi baharatı alın gençler. Bana bunu ver, bunu ver, bunu ver. Ulan bunu ben satmıştım size, yine alacağım geri. Şu köylerden alırız artık ha. Önemli olan şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Artık yay ama dur. Bir level basmam lazım yay şey için. Nerede? Germe nerede? <gasps> Sıfır lan. As, çok kötü. Bak sıfır şeyimiz varmış. Turnuvaya katılalım arkadaşlar. Hadi bak. Sonraki turda dur bahis oynayacağım. 100 dinar oynayalım. Tabi. Bahissiz o zaman gaza gelmiyorum. Oba! Ya aslında çıkayım ya. Bunlar çok sıkıcı. Böyle vaktinizi çalmayayım. Bence çok sıkıcı. Ben de sizi düşündüğümden dolayı çıktım. Her neyse. Sosis almıyoruz. Sosis. Domuz sosisidir bu. Haramdır, yemeyin. Rohanlı olabiliriz ama hani dinimizi kaybetmedik henüz. O yüzden domuz yemeyeceğiz. Domuz sosislerinden tavsiye etmiyorum asla. Yedirtmeyeceksiniz bize pis köylüler. Bulupan köyüne geldik. Of, bunlara da alalım. Tamam, artık gıda sorunumuz yok. Biraz şimdi of, bunları artık level up yaptırdık. Hepsini şey yaptım bunların, bir şey olmaz. Infantry. Rider.
Of, ordu manyak oldu gençler bize. Bu ordu karşısında kimse duramayacak. Atlarımızla yeri göğü dindireceğiz yani. Sallandıracağız. Savaşçı kadın. Amazonlar mı lan bu böyle savaşçı kadın olacak? Doğan mı? Savaş. Bu ne ya böyle? Keşke yapmasaydım. Kötü oldu. Cık. Neyse. Ya ben bunu atayım mı ya? Kadınlara bak. İstemiyoruz sana. Orduda kadın olmasın yani. Yazıktır, günahtır. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle. Şimdi kimle savaşacağız? Bana bir amaç ver. Yapayım abi. Kimdik? Rohan. Bak kendimi daha tanımıyorum. Alvin Kingdom'sa bir şey yok. Bilmem ne bilmem yok. Bilmem bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ha bak savaş yok. Gelişme dönemindeyiz gençler. Para var mı? Para da var, süper. Böyle gezeceğiz, tozacağız yani. Kop kop yapacağız böyle bu zamanlar. Bunlar hayra alamet değil gençler. Böyle bir burada bir kamp kuralım böyle. Çadır kent açtık böyle. Bekleyeceğiz burada birazcık. Böyle çok sıkıcı olur ama değil mi ya? Ben bile sıkıldım. Daha haydutları nasıl? Biraz bence buraya mı bassak ya? Bir şey çıkacak mı ki? Saldıralım da bir şey çıkmazsa var ya. Gandalf da şimdi kıskanıyordur. Ben de ya onun asas. Kıskan Gandalf. Çatla da patla. Hadi. Savaş çıkması lazım ya. Yoksa böyle pek güzel olmayacak. Savaş olursa bak bak bak. Bunlar niye gelişmiş ya? İki tane mi verdi sizden? Şimdi bu taraflarda da var. Ya keşke diyorum ki Bannerlord'da böyle şey yapsalar ya. Böyle bildiğin haritada böyle ordumuzla birlikte falan gezeceğiz. Ama yapmazlar tabii onu. Çok zor ya öyle bir şey yapmaları. Zaten yapmayacaklar. Şimdiden oyun belirdi de. Hani belki birkaç oyun sonra böyle bir şey yapsalar ya da birisi böyle bir oyun çıkarsa. Sizce güzel olmaz mıydı yani? Bence efsane olurdu. Ops. Ya bu Anduril çok yavaş bir kılıç ya. Kullanmakta biraz zorlanıyorum. Çift eli ve bilmiyorum ya, bana çok değişik geliyor. Şu oyundaki zaten bu modun animasyonları da çok değişik böyle saldırınca falan. Aa, Frodo'yu bayılttılar. Of! Lan ödüm kop. Ay seni. Lan ölürsem var ya. Az siktir.
Ne yaptık ya? Ulan ağzımıza burnumuza getirdik ya. Elimi yüzümde bulaştırdım bunu. Çok fena para gidiyor bu arada. Gondor ve Mondor arasındaki ateşkes sona erdi. Hayırlı olsun. Savaş çıksın da sizi yiyek ya. Ne zamana kadar bir şey. Aa dur, aklıma fikir geldi. Theoden'in yanına gitmeliyim ben. Biz şu an bildiğiniz gibi Theoden'li şeyiz arkadaşlar. Yani ben onun kiralı askeri gibi bir şeyim yani. Ayrıca bir birliğim var. Selamun aleyküm gençler. Tamerk. Selamun aleyküm, ben Theo genç. Hadi bunları da hepsi yaşlı ya. Here ben. Selam sana da. Reis bana niye eksi 3 yaptın? Tavsiyede bulunmayacağım. Tipe bak. Ben Theo. Ben King Theo. Olan daha King Theoden'la tanışmamışız ya. Adamla şeyiz. Tanışmamış. Bak tipe bak ya. Ben Theo abi. Hanımım ne lan? Erkek bu. Şimdi bizim keliyi vurdurması iyi ha. J Kralı Eskore abla. Ulan ne jel kalası lan? <laughs> Mod işte şey yapamayınca böyle oluyor ha. Bulgur köyünde. Bulgur köyü nerede? Bulgur köyü. Bulgur köyüne gidelim, Bulgur köyü. Dur gidiyoruz o tarafa doğru. Selamünaleyküm Bulgur köyü sakinleri. Alo. Bakalım bunlar kim? Amaç neydi şimdi ya? Ben hiç bakmadım ya. Ha, birisi saklanıyormuş burada, onu bulacağız ya. Klasik. Warband görevi. Ha bak kesin bu ha. Gergin görünüşler. Selamun aleyküm. Jerkalalı şey arıyorum bilmem ne. O halde kılıcını indir. Ulan bu adam da mal ha bak şimdi. Öleceğini biliyor adam. Yani hiç değilse şey yap ya, karşı çıkma. Ne parası ya? Ha zaten adamın kellesini alacakmış. Tabii karşı koyar o zaman. Ben sana hapise falan götüreceğiz. Niye kaçıyorsun ki? Niye kaçıyorsun ki ne? Ölüye saygı. Gidelim. Hadi gidelim Osman. Edoros'a tekrar geldik. Bakalım kaleye. King Theoden. Bir selam çekiyorum. Destu! Theohan Hazretleri. Şimdi bana verdiğiniz görev hakkında buldum abi, cezasını verdim. Eyvallah. Görevin yokmuş. Tamam, pipin de sana kalsın ha. Pipimi de ödünç verdim sana.
Abi ben katil değilim ya. Benimle şey yapmayın yani. İyi lan. Rider'lar bak nasıl içeride tutuyorlar. Bunları sanırım kergitlerden şey yapmışlar. Bana. Modlamışlar. Böyle. Ne zaman savaş çıkacak acaba? Bunu merakla bekliyoruz. Bu arada videonun da burada sonuna geliyoruz. Bakalım ne yapabiliyoruz. Royal Archer yapalım. Horse Archer. Horse Archer mı? Sanki benim gözüm Horse Archer diye bir şey gördü de neyse. Bak Gimli kadar adam görmedim ben. Bunlar çok iyi adamlar. Boromir, Frodo, Merry. Yani çok iyiler onlar. Adamlar hiç bizi terk etmedi. Legolas'la şeyin Allah belasını versin buradan diyorum. Yani bizi yüzüstü bıraktılar şu koskoca dünyada. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.